Bu bombanın ismi GAZAP. 17. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı IDEF 2025, Türkiye'nin savunma sanayisindeki en son yeniliklerini sergilediği önemli bir platform olarak öne çıkıyor. Bu fuarda tanıtımı yapılan GAZAP, yeni nesil uçak bombası olarak dikkatleri üzerine çekti. GAZAP, yalnızca teknik özellikleriyle değil, aynı zamanda patlama anında ortaya çıkan etkileyici görüntüleriyle de büyük korku yarattı. GAZAP, 2000 librelik yüksek tahrip gücüne sahip bir uçak bombasıdır. İçeriğinde bulunan 10.000 özel döküm parçacık, patlama anında 10.000 farklı ölümcül parçaya dönüşerek, bombanın etki alanını olağanüstü derecede artırmaktadır. Bu özellik, Gazap'ı sıradan mühimmatlardan ayıran en önemli unsurlardan biridir. GAZAP, patlama anında çevreye yayılan parçacıklar sayesinde, metrekare başına yaklaşık 10,6 döküm parçacık düşmesine yol açmaktadır. Bu oran, sahadaki canlı hedeflerin etkisiz hale getirilmesinde büyük bir tehdit oluşturur. GAZAP, standart Amerikan yapımı MK-84 bombasının yaklaşık 3 katı güç sunarak, rakipsiz bir konuma yerleşmektedir. Yüksek tahrip gücü, 2000 librelik ağırlığı ve 10.000 döküm parçacığı ile rakiplerine göre üstün bir tahrip gücü sunmaktadır. Geniş etki alanı, patlama sonrası yayılan parçacıklar sayesinde, hedef alanda geniş bir yıkım oluşturur. Taktiksel esneklik, farklı operasyonel senaryolara uygun olarak kullanılabilme yeteneği, Gazap'ı sahada daha etkili hale getirir.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.